Birazcık heh, oldu. E, yorumları göremiyoruz.
Boş ver. Ha, şu kepçeyi ver. Yavaş.
Bu muydu?
Evet.
Sen canlı yayın
Evet. Ne yapıyoruz?
Pasta. Ama şu an sıfır kişi var.
Olsun. <laughs> Pastamızı koyalım. Ya Allah. Umut. Bildirim geldi mi sana?
Yani
Aç bakayım nasıl görünüyor. Kakao ne güzel kal, ka, bu sefer ilk kez koyu renk oldu lan.
çok güzel oldu. Bir de pürüzsüz.
Çünkü niye? Başında <laughs> bekledik, yakmadık. Genelde yakıyoruz çünkü. Pudingi.
Sıfır kişi var.
Boş ver. Ay benim arzu kızım.
En çok pürüzsüz oldu.
Ay benim arzu kızım. Arzu kızım. Gönlümün yası kızım.
Oh, çok güzel kokuyor.
Gönlümün yası kızım. Arzu kızım.
Puding çok var ya.
Ne kadar çok puding, o kadar çok pasta.
Hı.
Devam edelim.
Abi, canlı yayınımıza gel.
Hadi hadi devam. Ne yapıyorduk? Islatıp koyuyorduk.
Evet.
Evet.
on kişi katıldı.
Hı?
on kişi katıldı dermiş.
Allah Allah. <laughs> Katılsın.
Alsam.
Haydi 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 ha. Şarkı ekleniyor mu canlı yayına?
Hı?
Umut açtı mı? Aç bakayım lan nasıl görünüyor kalitemiz. Aa lan dedim.
Aa, anne çok güzel gözüküyor.
Bakayım. <laughs> Aha meyvelerimiz görünüyor.
Ay.
Çık bölümden çık bakayım.
Ee,
Kaç izleyicimiz var? on, on beş milyon. <laughs>
bir izleyici.
Abi o.
Ha, bir izleyici yok ki. Ha, daha yeni oldu. <laughs>
<laughs> Hadi. Bu kız hiçbir şey yapmıyor.
Ben buralarını yapayım mı?
Bitti zaten sen yapana kadar.
Umut. Umut.
Hı.
Buradan duymuyorsun, oradan mı duyuyor? Eslem, yakaladım seni. Fare. Evet, burada bir fare var. Bizim faremiz. Eslem faresi.
Karıştırıyorum.
Pudingi yiyecek versem.
Anne abim yemeğe geliyor.
Hey. Neye geliyor?
Yemeğe.
Elleme. Bak bir şey yapıyorum. Beni sinir etme.
İkinci katı birazcık kötü oldu.
Verir misin? Evet, şimdi ikinci katımızın pudingini döküyoruz.
Ben şey açayım mı? Bunu koyayım mı? Oh, iki kişi var.
Ne o?
Her şey bisküvi.
Evet, fakir pastası yapıyoruz. <laughs>
Üç kişi olmuş.
Ay benim arzu kızım. Ay benim arzu kızım. Arzu kızım.
Puding çok güzel oldu ya.
İki paket kullandık. O yüzden. Önceden az kullanıyorduk.
İki kişi olmuş. Üç derece.
Hadi bunları da dökelim. Sen niye bunu açtın? Bakayım taze mi bu?
Çünkü bitti.
Ha. Ama fazla taze değildi. Şunu açalım bir.
Arkadaşlar beğeni gönderin.
Tamam hadi. Islatalım.
Beğeni gönderin arkadaşlar.
Islatıp koy hadi.
Bu rengi daha koyu.
Kızarmış o.
Yani iyi mi?
Fark etmiyor. Şarkı söyleyelim mi?
Hı.
Ne söyleyeyim?
Abim şarkı açsın mı?
Oo, aa, manifest manifest açar. <laughs>
Şu an galiba zaten şarkı mı ne diyor?
Şimdi tamam canım, giriyor, biri çıkıyor, biri giriyor, biri giriyor, biri çıkıyor, biri çıkıyor, biri giriyor.
Bir dakika izliyorlar. <laughs>
<laughs>
Ben olsam izlerdim. Aa, tabletimden geleyim mi?
Hayat sevince güzel, sen sevilince özel.
E, bunu nereye koyacağım?
Na, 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 na.
Bunu yiyeyim mi?
Niye yiyor ya? Ah, ıslattın mı?
Aha, ıslattım işte.
Aferin. Bak koyduk eve.
Sıfır kişi oldu.
<laughs> Niye buraya eksik o büyüdü?
Bence dur bakayım.
Şöyle yapalım. Dur dur öyle değil.
Asıyor anne.
Hayır hayır şöyle. Yanlamasına koyacağım. Böyle bak.
Canım.
Şu bisküviyi dökelim. Bir tane daha paket aç.
Kaç paket kullandık ya?
İki buçuk. Birisi yarım olan vardı ya o.
Düşüyordu pastanın üstüne.
Hayat sevince güzel, sen sevilince güzel. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Şu televizyondan şarkı aç.
Oh.
Aferin. Bu kadar dememiştim. Şu televizyondan hayat sevince güzeli aç.
Neyse.
Hayat sevince güzel, sen sevince güzel.
Bunları ne yapayım ben?
Şarkı aç bir tane. Şarkı söyleyelim beraber.
Anne tabletimden şarjı açayım mı?
Getir bakayım.
Şarja getiriyorum.
Tamam getir.
Hatta şarjım e, çok olmuş o yüzden.
Kaç olmuş?
Bakayım. yirmi altı.
Aman ne çok be ya. Aç tamam aç.
Açıyorum. Ne açayım?
Şu paşe, paketi al şuradan. Dokunuyor buraya. Pudingi iki paket yaptığımız halde yine az geldi. Hayat sevince güzeli aç.
Hı hı.
Hayat sevince güzel, sen sevince güzel.
Başka hesapla yapacağım.
Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Son katı koyuyorum hadi hadi.
Son kat mı?
Evet. Oy. Ah leleyle, ah leylaz, ah leleyle, ah leylaz. Ah leleyle, ah leylaz.
Ve çok kötü.
Bırak, o orijinaldir.
Bir mayın tarlası. E bitti. Bitti şey. Pasta bitti, ne yapacağız? Ne?
Yapsana, devam et. Neresi bitti pastanın?
Bitmek üzere işte.
Bir mayın tarlasında. Ben sana ne aç dedim, sen gittin ne açtın. Bırak tamam, bırak bırak.
Ne açayım?
Bırak.
Tak tak kapıda açılma.
Mayın tarlasında dolaşıp durmuşum aşk sanıp da.
Tarlasında bir aşık gibi aşkta
Herkes arkamdan bakmış, kimseyi
Ya.
duymamışım.
duymamışım. Savaş filmlerinde olur ya, yaralı yaralı devam et.
Sığıyormuş ya buraya, koysana ya.
Sonuna kadar
Ne bu?
Ha, bozdu.
aşk ya yanımdasın sanmışım. Mayın tarlasında yürüyüp aşk
Tarlasında aşk sonunda.
tel örgülerde durmamış, gideripten geçmiş.
Dur.
Kim o? Grup hepsi mi?
Ne? Bir şey yok.
Grup açtı hepsi. Ha şey dört yüz.
Kaçıncı kapıma gelişin affet diye.
Affet diye.
Her seferinde bu son dediğin sonunu bile bile.
Böyle bile.
İnandım sana adam sandım, hata bende.
Sana ya sandım.
Yeter artık bu kadarı fazla, sana güle
Sana güle güle.
Güle.
Masal anlatma yeter. O saf aşık
Puding bitti arkadaşlar. İki paket, iki paket kullandık ve bitti.
Yalanlarına.
Dan geri dan geri bostana danalar mı girdi yine bostana.
Anne ne olur bunu yıkama ya.
Dibi katı olmuş ya.
Anne bir dibini versene.
Kız bir dur.
Dibini ver. Al.
E, puding ucu ucuna yetti.
Kaçıncı kapıma gelişin affet diye.
Kapıda gelişin affet diye.
Her seferinde bu son dedin, sonunu bile bile.
Sana bile bile.
İnandım sana adam sandım, hata bende.
Yalan sandım. Hata bende.
Yeter artık bu kadarı fazla, sar güle güle.
Yeter artık. Güle güle.
Masal anlatma yeter. O saf aşık yok artık.
Yoksa
Yeter anlatma inanmam.
Yalanları da.
Dandiri dandiri dastana danalar.
Dandiri dandiri dastana danalar mı girdi yine bostana. Dandiri dandiri dastana danalar mı girdi yine bostana. Evet bitti. Ve topumuzu veriyoruz. <laughs>
Yeter anlatma inanmam yalanlarına.
Dandiri dandiri dastana danalar mı girdi yine bostana.
Bundan koyalım.
Bisküvi.
Anne.
Onu bırak, onun tadı acı.
Acı hiçbir şey yapmıyor ki.
O yeni değil.
Ben bundan koymuştum. Koyuyorum ben.
Aferin.
Ben de ben
Evet, pastamız bitti.
Vücudun değişiyor olsa da yüzmeye devam et. Geri dönmek zor olsa da koşmaya devam et.
Hadi yiyelim artık. <laughs>
Yaşım geçmiş deseler de mücadeleye devam et.
Anne daha yeni yaptım.
Tek, tekrar ve tekrar.
Buzdolabına koyacağız şimdi.
Pes etme.
Bakın. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun fare?
Bilmiyorum.
Ye bakalım. Ye. Pastaya yer kalmayacak. Ağzını çekeyim mi şimdi seni? <laughs> seksen milyona seni göstereyim mi? <laughs>
Ne?
Ay Allah'ım. seksen milyona seni göstereyim mi? Pastayı yaptın yetmemiş. Evet. Tencerenin dibini kazıyor.
Dibi çok güzel.
Aynen.
Anne şey YouTube şeyim kapanacak.
Aa, unuttuk onu. Tüh. Kapa <laughs> Her an kapanabilir. Seni niye gösterdim ben?
Ban yiyecek.
Ban yiyelim. Bir daha pasta yapmayız.
Hı.
Hadi kapatalım. Bye bye. Nereden kapatıyoruz? Kız yeter.
Aa.
Birazdan sana bildirim gelecek.
Kapanmadı.
Yüzünü gösterdiğim için sana bildirim gelecek birazdan.
Anne kapanmadı.
Ne diye gelecek biliyor musun? <laughs> En yakın takipçim buradan izliyor, görüyorsunuz. Eslem kapatıyorum.
Tamam kapat.
Sağ abone olmuş bir kişi. Teşekkürler. Hadi çıkıyoruz.